Merhabalar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün her kaybettiğimde Supercell destemi belirleyecek. Şu anki destemiz böyle ama yine de basacağım. Tamam, güzel bir deste geldi. Hog Rider'la hata çıkarız. Bu arada maça girmeden önce bir şey söyleyeceğim. Videoları çok fazla kişi izliyor. Evet, şu ana kadar güzel bir izlenme. Daha 2 gün oldu açalı. Güzel bir izlenme kitlesi var. Ama takip eden yok. Çünkü takipçim çok az ama izleyenler var. İzleyenler lütfen takip etsin. Çünkü biraz takipçiye ihtiyacım var. Öyle. Yani biraz takipçi lazım. Arkadan bir buz büyücüsü atalım. Ben güçlü madenciyi çok seviyorum. Bu güzel oldu. Ana kuleyi de açalım. Ana kuleyi açtıktan sonra arkadan şöyle bir mızraklı goblin. Of, biraz fazla hasar yiyeceğiz. Neyse, şuradan bir güçlü madenci. Arada sanki biraz internet gitti gibi. Neyse. İki taraflı atak yapıyor. Şöyle bir özellik bassam. Aa, gelmedi, çok güzel. Gelmedi. Şöyle felaket kulesi atarsam bence durdururum onu. Ha, güzel. Mızraklı goblin. Aa. Onun kalkanı daha önceden açılmış zaten. 286 vuruyor, tamam. Adamın oynadığı desteği biliyorum bu arada. Kulesi var. Dönmüştür büyük ihtimalle. Ama yine de atıyorum. Çünkü döndürmem lazım. Ondan sonra Hog Rider atacağım. Böyle ikisini kapsayamaz değil mi? Eğer kart atarsa direkt şuraya. Tamam. Aa, öldürelim. Çünkü atağa çıkacak. Biliyorum. Tam iki iksire girdik zaten. Çok da iksir kaybı yaşamayız o yüzden. Oh, çok güzel oldu. Tesla'sı hiçbir şey yapmadan döndü. Hemen tersten atağa çıkıyoruz. Felaket kulesi dikeceğim. Çünkü evet.
Şöyle bir gereksiz oldu ama sağdan bir domuz binicisi göndereceğim. Sonra sağ taraftan. Of, çok güzel olacak. Yine çok güzel olacak. Yine felaket kulesi göndereceğim. Şu an iksirimi biriktirmem lazım. Buz büyücüsü atacağım çünkü domuzcuklar atacak. At artık. Atmadı. İstemiyor atmak. Acilen. Şu an bu hata durdurması lazım. Çok da... Ya. Hayır. Valkür'ü unutmuşum orada. Ama neyse, o Valkür kuleyi alamayacağız zaten. Of. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Yarasalar. Acilen felaket kulesi dönmesi lazım. Hayır. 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 Gitti. Hadi gitmedi. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz şu an. 6 iksir harcamaya gerek yok. Adam domuzcuklar atacak. Hemen bir felaket dikelim. Şöyle bir yıldırım. Hadi hadi savunalım. Hadi. Hayır ya. Hayır ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen diğer maçımıza geçelim ama tabii butona basmayı unutmayalım. Güzel. Bak güzel deste geldi ama işte iksir bedeli çok fazla. Bence arkadan bir büyücü başlayalım. Neyse en azından alan vuran kartlarımız çok fazla var. Oo tamam. Çok güzel. Bir dakika, bu destede kule yok. Ya böyle bir şifacı bırakalım yapacak bir şey.
Adam bu atakla zaten alacak maçı. Benim burada yapacağım bir şey yok maalesef. Ya tamam, bu maçı geçeceğiz ya. Maçı geçeceğiz. Ya şunu yaptı ya. Zaten desteğini görüyorsunuz yani. Yapacak bir şey yok. Yani şu an hiçbir şekilde savunamazdım bu adamı böyle. Ve golemi attığında zaten işkillenmiştim ama yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Yani şu an çok önemli takip ya. Çünkü izlenmemiz gerçekten biraz yani daha ilk günler olmasına rağmen fazla var. O izleyenler lütfen takip etsin. İhtiyacım var takipçiye biraz. Arkadan bir güçlü madenci başladım. Tamam, güzel. Avcımız var. Tam şunu etkileyecek şekilde. Tamam, çok güzel. Mükemmel oldu. Ondan içeri bitecek. Vursun bir kere. Onun için boşu boşuna iksir harcamaya gerek yok. İki tane kulemiz var zaten, rahat rahat. Sonraki şeylerde savunuruz. Tamam, koyalım da savunuruz. Dondurmayı şu an atmaya gerek yok. Yani şu an zaten çok güzel bir hata çıkarmayacağız. Hiç vuramayacak belki. Bir kere. Mesela şimdi bunu Goblin kulübesini böyle atacağız. Sonra bunu da buraya atacağız. Çarpma atacağız. Yapacak bir şey yok çünkü hala da ölmedi zaten. Bak. Ya Allah aşkına bu deste ne böyle ya? Rezil mi etmeye çalışıyor? Şu an böyle tüm maçı rezil etti adam ya. Ya bu işte adamın yaptığı destelere bak. İstesem ben de böyle desteler yaparım ama işte böyle bir avcı bırakalım. Bunu nasıl savunacağım ben şimdi ya? Avcının da zaten adam gibi şey yaptığı yok. İskeletlere vuruyor.
Evrimli avcımız var. Burada bir özellik basacağım. Çünkü boş boşuna madenci evi almasın. Of. Ya ne yapsam zaten şu an adam, yani ne yapsam? Ya! Abi şaka gibi ya. Ya şaka gibi ya. Bir savunma şansımız vardı. Onu da avcı mahvetti ya. Ya gitti ya. Gitti her şey. Neyse. Şimdi son bir kez şu tuşa basalım. Ve videoyu da bu maçtan sonra bitirelim. Hadi bakalım. Direkt bence balon başlayalım ya. Evet, golem destesi oynadığına. Ya golem destesi oynuyor ya da şu Pekka ile deste vardı. Pekka dev goblin destesi vardı. Ya da onu oynuyor. Şimdi şöyle yapacağım. Şöyle yapayım. Bir tahmin yapalım. Bunu atalım direkt. Ay, çok kötü oldu. Fırınımız var. Tamam, o da güzeldir. O da güzeldir. Tamam. Bugün üçlü de var. Mükemmel. Şu ateş şeyini doğur artık. Heh, tamam doğru, çok güzel. Arkadan bir fişekçi bırakalım. Ama zaten yani ya nereye atıyor? Şu attığı yere bak. Oraya gidiyorsun ya. Ya aynı yere ben atsam ben de gitmeyecek. Buna %100 eminim. Şimdi bunda minyonlar vardı. Neyse, minyonlara yapacak bir şey yok. Direkt ateş topuna basarız. Bu şöyle Heh, heh. Ya gerçekten neredeyse tüm maçlar yenilgiyle geçti. Yani daha doğrusu geçecek galiba. Çünkü adama ne yapsak olmuyor yani. Ne yapsak beceremiyoruz ya. Baksana. Tahmin yapacağım şimdi. Evet, rezil olduk. Rezil olduk. Burayı da verdik. Evet, biraz kötü bir video oldu biliyorum. Paket atalım. Balonla çok oynamayacağım. Fişekçi çok güzel oldu şuraya. Ama işte adamda bombacı da var. Ben ne deste yapsam hep anti çıkıyor. Yapacak bir şey yok. Yani bu da şans yani. Yani gerçekten biraz kötü bir video oldu. Bir de şu emojiyi atmasam bari, değil mi? Bir de emojiyi atmasam. Neyse arkadaşlar. Benim için güzel bir videoydu. İnşallah sizin için de böyle olur. Dediğim gibi takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.